Nejat bu düşündüğüm şey mi bu?
Sence?
Ay, <laughs> ay bayılacağım. İnşallah bayılmam.
Hoş geldiniz Aylin Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Ben sabah çıkışımı yapmıştım ama bir süre daha kalmaya karar verdim.
Tabii, size yine aynı odayı verelim. Ne kadar kalacaksınız?
Belirsiz.
Tamamdır.
Alo. Oui, Fabien. Non, j'ai pas pris l'avion. Non, je l'ai pas raté. J'ai décidé de rester. Je sais pas, je vais rester autant qu'il faut. Quoi? J'ai pas besoin de te faire des explications. Non, non, Fabien, tu te trompes. T'es pas ma famille. Ma famille est là, à Istanbul. Je veux terminer cela. Oui, cela veut dire que je te quitte.
Dayanabilecek misin?
Hiç söz veremiyorum yani. Bu kadar erken beklemiyordum.
Konuşmayı kısa tutacağım, merak etme. Fıstıkım bir şey unutmadık mı?
Ah doğru.
Hayatının geri kalanını kiminle geçirmek istediğini anladığın zaman hayatının geri kalanının hemen başlamasını istiyorsun. İşte bu yüzden şu an karşında diz çöküyorum. Bundan sonra zor zamanlar geçirmeyeceğimizi sana garanti edemem. Ama üçümüzün her şeyin üstesinden geleceğine tüm kalbimle inanıyorum. Sen benim için teksin. Ve hep öyle kalacaksın. Benimle evlenir misin?
Evet desin anne, evet de.
Yaşasın! Baba, Suna anneni öpsene.
Ay öpmesin kız, utanırım.
Tatlı yalanlarla başlar bütün.
Daha bitmedi.
En tuhafı ne biliyor musun? Kendimi o kadar çok kaptırdım ki sanki böyle sabaha gidip her şeyi anneme anlatacakmışım gibi hissediyorum. Ama tabii Zeynep'in annesine.
Belki hayalin gerçek olur.
Efendim?
Diyorum ki hayal kurmaya devam edebilirsin. Anlaşmamız sabaha kadar. Gece daha bitmedi.
Şimdi ne olacak?
Bilemiyorum. Sana Nejat olarak cevap veremem. Tarık olarak da cevap vermeye utanıyorum.
Şu an yaptığımız yanlış ama. Yarın sabah yine Nejat ve Suna olarak uyanacağız.
Fazla düşünüyorsun.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Güneş doğmak üzere, gel. Ben çapkın bir adamı unuttum yoksa?
Tehlikeli bir adamsın sen. Korkuyorum senden.
Neden?
Çünkü beni her an ikna edebiliyorsun. Her şeyi unutabiliyorum yanında. Her an mutlu olabiliyorum. Ödüm patlıyor.
Asıl ben senden korkuyorum. Hem de deliler gibi. O kadar güçlü bir kadınsın ki sen. Dokunduğu insanın hayatını güzelleştiren, düştüğü yerden kaldıran, Yönünü kaybettiğinde yol gösteren, anneliği hiç bilmese de Kayra'nın gerçek annesinden daha fazla annesi olan. Ben sana nasıl hayır diyebilirim ki? Kurduğum her cümlenin öznesi sen olmaya başladın. O yüzden hiç bitirmek istemiyorum. Cümleleri böyle uzayıp gidiyor işte.
Hala Tarık ve Zeynep'ten mi bahsediyoruz?
Sence de onlara son bir şey borçlu değil miyiz?
Yapamayız Nejat. Çok güzel bir geceydi ama bitti. Konuştuk bunu.
Tarık'la Zeynep olarak da olmaz değil mi?
Olmaz. Kendimizi kandırıyoruz. Babamın söylediği şey ne kadar korkunç olsa da ben şu an seninle bu durumda olamam. Onu haklı çıkartamam. Kayra'nın yanına gideyim.
Baban sana ne dedi Suna?
O anı bana hatırlatma ne olur.
İzin ver bana. İzin ver destek olayım. Sen bana bunu yaptın. Beni dinledin. Derman oldun. Bırak şimdi ben sana yapayım.
Sen sadece o kızın annesi değil, aynı zamanda o adamın...
Tamam geçti.
Şekerparesiydim ben onun Nejat.
Geçti. Geçti.
Nasıl böyle bir şey düşünebilir, nasıl? Ben kaç gündür üstümde bu yükle dolaşıyorum. Dolaşmaya da devam edeceğim. Benim annem yok, babam yok. Kimsem yok benim Nejat.
Öyle deme. Bak bana. Biz yanındayız. Biz
Gücüm kalmadı.
Her şey yoluna girecek, sana söz veriyorum.
Uyusam geçer mi? Ha? Kötü bir anı gibi arkamda bırakmak istiyorum. Yanımda kal tamam mı? Gitme bu gece ne olur. Sana çok ihtiyacım var.
Uyu benim güzel oğlum. Annen yanında. Her şey yoluna girecek. Uyu. Nejat Bey'e yarın buluşacağımızı bildirin.
Yalnız değilsin Suna. Annen yaşıyor.
Annenin bir daha çocuğu olmayacak.
Berin Hanım, buluşacak mıydık? Bu aralar biraz yoğun geçiyor, kusura bakmayın, unuttum mu?
Unutmadınız Nejat Bey.
Aylin için geldiyseniz Aylin yukarıda. Benim çok önemli bir randevum var, gitmem lazım. İzninizi isteyeceğim.
Randevunuz benimle Nejat Bey.
Efendim Berin Hanım?
Berrin, annemin koyduğu bir ön isim. Ben kızlık soyadımı kullanıyorum. Adım Pervin Güven. Aradığınız kişi benim. Suna'nın annesi. Baş başa konuşabileceğimiz bir yer var mı?
Günaydın Balarım. Ne yazıyorsun?
Hiç yazma alıştırması. Öğretmen ödev verdi.
Aferin sana. Okuyabilir miyim?
Akşam okursun.
Kızgın mısın sen bana?
Hayır. Okuldan sonra biz Keremcan ve Keremcan annesiyle beraber sahile gideceğiz. İzin veriyor musun?
Babanın haberi var mı?
Sen söylersin işte.
Peki şöyle yapsak? Hep beraber gitsek olmaz mı?
Hayır. Keremcan'ın tek başıma gitmek istiyorum.
Üzgün gibisin sen biraz. Benim bilmediğim bir şey mi oldu?
Hayır anne. Ben artık tek başıma bir şeyler yapmak istiyorum. Ben büyüdüm artık. Zaten senin de gitmene az kaldı. Bak takvime.
Balım ama...
Anneciğim sorun değil. Gideceğini biliyorum zaten.
Gel bakayım buraya.
Siz bana Berrin demeye devam edeceksiniz Nejat Bey. Ben de Suna'ya Aylin demeye devam edeceğim.
Ne zamandır biliyorsunuz?
En başından beri. Suna sizin yanınızda çalışmaya başladığından beri takip ettim kızımı.
Kayra Gözlük'le olan ortaklığınız?
Suna'ya yakın olmak içindi. Ama yanlış anlamayın. Benim için gayet iyi bir yatırım oldu.
Peki ben sizi bulamasaydım ne olacaktı?
Ama buldunuz. Sizi araştırma zahmetinden kurtardım. Önünde sonunda öğrenecektiniz. Bir an önce öğrenin dedim. Eğer öğrenmenizi istemeseydim sizi oyalayabilirdim.
Pervin Hanım, Suna'nın annesine çok ihtiyacı var. Şu süreçte her şeyden daha çok ihtiyacı var.
Sizi geçmiş hayatımla boğmak istemem ama bu imkansız. Kızımın karşısına annesi olarak çıkamam. Bunun için çok geçerli bir sebebim var. Almanya'dan çocuklarım için döndüm. Onların hayatlarına yavaşça usul usul temas edeceğim. Bu zaman içinde daha da ilerleyecek, gelişecek. Beni anneleri olarak değil ama annelerinin yerine koyabilecekleri biri gibi bilecekler.
Gelecekleri benim garantim altında olacak.
Bunları Suna'nın bilmeye hakkı yok mu?
Asla. Bu imkansız. Bilmediğiniz şeyler var Nejat Bey. Lütfen siz de sormayın. Siz de Suna'ya asla hiçbir şey söylemeyeceksiniz.
Anlayamıyorum gerçekten sizi şu an.
Nejat Bey, asla.
Pekala. Ben bu gerçekleri bilirken Suna'nın yüzüne nasıl bakacağım? Bana bu bilgiyi neden söylediniz ki o zaman?
Siz de kızınızın mutluluğu için ona yalan söylemediniz mi? Aynısını yapacaksınız. Ha, bu bilgiyle ne yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız, sizi ve kızımı yalancılıkla suçlayan kişinin karşısına çıkıp asıl yalancının kendisi olduğunu yüzüne söyleyebilirsiniz belki. Hem belki kızından özür dilemesine de sebep olur bu. Sonuçta siz de Suna'nın annesinin yaşadığını tesadüfen öğrendiniz.
Berin Hanım.
Ah!
Hoş geldiniz.
Aylin'cim nasılsın?
İyiyim.
Ay çok özlemişim.
Ben de.
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Nejat, biz Hayri ile Kayra'yı okula bırakmaya gidiyoruz. Sonra da tutturdu Keremcem ve annesiyle sahile gideceğim diye.
Tamam, ben konuşurum Kayra'yla.
Tamam. Siz kahvaltıya kalsaydınız.
Aa, kalamam bir tanem, gitmem gerekiyor.
Peki tamam. Hoşça kal.
Hoşça kal. Harika bir kız değil mi? Keşke hiç yanından ayrılmama şansım olsaydı. Ama olamadı. Kızımın hayatının güzel geçmesinden emin olmalıyım Nejat Bey. Onun mutlu olacağından emin olmalıyım. Beni anlayabiliyor musunuz?
Sizi anlamaya çalışıyorum. Ama şunu bilin. Gerçekleri Suna'ya asla anlatmayacağım. Çünkü bunu sizin yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Bu arada bugün hep birlikte muhallebicide olacağız.
Biliyorum.
Suna'ya sürpriz yapacağım. Değer verdiği herkes orada olacak. Lütfen siz de gelin. Berin olarak da olsa gelin kızınızın yanında olun. Suna bana kendini kimsesiz hissettiğini söyledi. O bunu asla hak etmiyor. Eğer bugün gelirseniz kızınıza bir gün gerçeği söyleme ihtimalinize sarılıp yüzüne bakıp gerçeği söylemediğim her gün için vicdan azabımı bu şekilde durdurmaya çalışacağım.
Sen iyi bir adamsın. Hiç değişme, olur mu?
Selam.
Selam.
Rafet'ten aldım adresini. Dün galiba biraz kaba davrandım sana. Gerçi telefonda konuşmaktan da sıkılmış olabilirim. Karargaha giderken yolumun üstüydü, bir uğramak istedim. Özür dilemek için. İçeri almayacak mısın beni?
Tabii tabii, buyur lütfen. Kusura bakma, dağınık biraz ortalık.
Nejat, Berin Hanım niye gelmiş?
Berin Hanım
Evet.
iş. İşle ilgili bir şey ya, önemli değil. İyi misin?
Bir şey yok, bir şey yok. Ben hemen hallederim, bir şey yok.
Bir şey oldu değil mi bir yerine?
Biz bugün okuldan sonra Keremcan ve Keremcan'ın annesiyle beraber sahile gideceğiz. Parkta oynayacağız. Annem izin verdi. Sen izin veriyor musun?
Ben öyle tam da izin vermiş sayılmam. Babana sorarız dedim balarım.
Sanki birbirinizle çok alakanız var da.
O ne demek be?
Bir şey demek değil. İzin veriyor musun?
Küçük hanım bu tavırlar ne? Kaşlar çatık, bir baba kelimesi bile yok. Ne oluyor? Sen bize kızdın mı yoksa?
Evet. Keremcan'a söz verdim. Ne var bunda? Evet kızıyorum. Çünkü bana izin vermiyorsunuz. Ben büyüdüm artık. Durmadan beni oyalıyorsunuz. Hep kandırıyorsunuz beni ya.
Kim seni oyalıyor? Nereden çıkardı şimdi bunu?
İzin ver o zaman işte.
Keremcan'ın annesinin telefon numarası var zaten bizde. Sana verdiğim telefonu da yanından ayırmayacaksın, tamam mı? Arayıp kontrol edeceğim.
Tamam.
Şarjın var mı?
Var.
Tamam. İzinlisin.
Ben gidiyorum.
Erken ergenliğe girdi diyeceğim ama.
Ben alırım onun gönlünü ya.
Benim çıkmam lazım. Hayri bir iki saniye gelsene. Kayra'yı Suna ile birlikte okula bıraktıktan sonra muhallebiciye gelirsiniz.
Olur. E sen hani bugün şirkete gitmeyecektin?
Şirkete gitmeyeceğim zaten. Biriyle yarım kalan bir konuşmam var, onu bitireceğim.
Siz beni üzüyorsunuz. Birazcık da siz üzülün.
Bir tane.
Geliyorum.
Berin Hanım çok özür dilerim. Ben dün gece odada uyuyakalmışım.
Çok güzel uyuyordun. Kıyamadım. Rafet, bugün benim bir işim yok. Gidebilirsin sen.
Çok teşekkür ederim. Bugün kız kardeşimin bir açılışı var da böyle sürprizli.
Çok güzel. Git. Suna'yı yalnız bırakma.
Sunay'ı biliyorsunuz.
Rafet, saniye Suna aklında kalmış demek.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim.
İyi ki varsınız.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Sadece özür dilemek için gelmedim buraya.
Yani biraz da kendine eziyet ettiğini düşündüğüm için buradayım aslında.
Durumum o kadar ciddi mi yani?
Durum çok ciddi olduğu için üniformayla geldim zaten. Gülümsemek yakışıyor sana. İçten olunca tabii.
Yapmacık olduğumu mu düşünüyorsun?
Yo, saklanmaya çalıştığını düşünüyorum. Yani hepimizin dertlerle başa çıkma yöntemi farklı tabii.
Haklısın, çok iyi değilim. Yakalandım. Kendi evimde.
Her şeyi olduğu gibi anlat Nejat'a.
Herkes de bunu söyleyip duruyor. Anlatamam. Nejat'ı tanıyorum. Eğer söylersem yüzüme bile bakmaz bir daha. Ortaklığımız biter.
Bence ortaklık falan umurunda değil senin. Sen sevdiğin adamı kaybetmekten korkuyorsun. Bak yaptığın şey korkunçtu tamam. Ama kalbi kırılmış bir kız çocuğunun verdiği abartılı bir tepkiydi sadece. Nejat seni benden çok daha iyi tanıyor. Zamanla o da bunu görecektir.
Nereden çıktın sen birdenbire? Ben kolay kolay kimseyi hayatıma kabul etmem. Ama sen burada böyle paldır küldür egoma saldırıyorsun. Ve hala karşında oturuyorum.
Üstelik hala gülümsüyorsun.
Yüz yüzeyken yapamam.
Yazarak yapmaya ne dersin? Hadi dene. İyi gelecek bak, göreceksin. Güven bana.